Çıkış verildi. Zorlu mücadele başladı. Ramil Guliyev iyi çıktı sevgili seyirciler. Onun dış kulvarında Makwala var. İkisinin arasında bir fark yok. Hatta Ramil Guliyev öne geçiyor. Şu anda Ramil Guliyev yarışmanın lideri. Ramil Guliyev önde. İkinci sırada Van Niekerk. Ramil Guliyev altın madalyaya koşuyor. Van Niekerk, Ramil Guliyev kazandı. Altın madalya Türkiye'nin. Ramil Guliyev dünya şampiyonu. Ramil Guliyev Türkiye'nin ilk dünya şampiyonu sevgili seyirciler. Türkiye'nin ilk dünya şampiyonu Ramil Guliyev yirmi saniye on derece. yirmi saniye sıfır dokuz olarak düzeltildi. Ramil Guliyev, Ramil Guliyev gözyaşları içinde. Ramil Guliyev gözyaşları içinde. Altın madalya Türkiye'nin. Bunu bekliyorduk. Bekliyorduk ama tabii ki görmek çok önemliydi. Wayde Van Niekerk onu geçemedi. Ramil Guliyev altın madalyayı kazandı. yirmi saniye sıfır dokuz Ramil Guliyev'in derecesi. Çok güzel, çok güzel. Ramil Guliyev dünya şampiyonu. Bu sabah o da arkadaşı Yasmani Copello Escobar Ramil kazanacak, yüzde yüz kazanacak demişti. Biz de ona inandık ve gerçekleştirdi. Bir hayali gerçekleştirdi Ramil Guliyev. yüz metrede on saniyenin altında koşan üçüncü beyaz olmuştu bu yaz. dokuz doksan yedi koşmuştu ama burada özellikle kendi dalı olduğu için, özellikle madalya şansı olduğu için iki yüz metreyi burada tercih etti. Türk ve Azerbaycan bayraklarını ikisini birden eline aldı Ramil Guliyev. Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmişti. Şimdi Türkiye'ye Dünya Şampiyonası'nda altın madalya kazandırıyor. yirmi saniye sıfır dokuz derecesi. Güney Afrika Cumhuriyeti'nden Wayde Van Niekerk ikinci oldu. Trinidad Tobago'lu Jarem Richards üçüncü oldu. Nathaniel Blake dördüncü sırayı aldı. Amir Webb beşinci, Isaac Makwala altıncı oldu. Sonny Brown yedinci oldu. İşte iki bayrak, iki kardeş ülkenin bayrakları, biri sırtında, diğeri ellerinde. Ramil Guliyev Türkiye'ye Dünya Şampiyonası'nda tarihteki ilk altın madalyayı kazandıran sporcu oluyor. İşte Ramil Guliyev bayraklarımızla, hem Azeri bayrağıyla hem Türk, Türkiye bayrağıyla poz veriyor sevgili seyirciler. Gerçekten müthiş bir derece. Fenerbahçe sporcusu Ramil Guliyev Rio'da olimpiyat sekizincisiydi. Pekin'deki son dünya şampiyonasında iki yüz metrede altıncıydı. iki bin on altıda Avrupa ikincisiydi. iki bin on birde Türkiye vatandaşı oldu. iki bin on üçten beri milli formayı giyiyor. iki bin dokuzda üniversite oyunları şampiyonuydu. Ve Şimdi dünya şampiyonluğunu kazandı Ramil Guliyev. İşte yarış, özellikle son bölümleri müthişti. Ramil Guliyev geçilmedi. Van Niekerk bir tarafında, diğer tarafında Richards ama önde Ramil Guliyev var. Çok güzel.